Gitti mi abi? Konuştunuz mu? Bir şey dedi mi? Konuştunuz mu? Bak büyük ben. Ya bedelini ödeyeceksin dedi, sonra da gitti. Nereye gitti ya? Niye konuşmuyorsun benimle? Bir şey söylesene Ceylin.
Susunca böyle karşındaki deliriyor işte. Şimdi anladın mı benim ne hissettiğimi? Kaç kere geldim gittim, susma anlat dedim. Bugün bu noktaya geldiysen sustuğun için.
Bak, abim hapları polise verirse hemen öğrenirler. Öğrenirlerse beni burada yaşatmazlar. Ya beni bırak. Ailemden kimse kalmaz, hepsini öldürürler.
Adamların elinden kurtulsan ne lan? Ha? Nasıl kaçacaksın sen bundan? Katil bir satıcı.
Ben öldürmedim ya. Şunu bir artık sok aklına ya. Ben...
Sen öldürmediysen kimin öldürdüğünü söyleyeceksin. Çok basit. Söyle kurtul benden.
Tamam, tamam, tamam. Senden bir şey istiyorum. Abim polise hapları vermesin. Ben de ne biliyorsam anlatacağım. Söz.
Katilin kim olduğunu biliyor musun gerçekten? Nereden bileceğim ben senin doğruyu söylediğini peki?
İnci'nin o akşam hocasının evinden çıktıktan sonra ne yaptığını biliyorum.
Tamam söyle o zaman. Şimdi söyleyeceksin.
Tamam, ikna et abimi. Polisi karıştırmasın, görmezden gelsin. Ben de ne biliyorsam anlatayım bak, söz. Tamam. Görüş bitti.
Gelsen sen.
Bizde miydin?
Hı. Ben ölsem ifade vermem.
Sakin ol Zümrüt, vermek zorundasın.
Bu duyulursa ne olur hiç düşündün mü? Sana bir şey olmaz tabii, olan bana olur. Ama seni de yakarım vallahi. Bankada çıkardığın kredilerden komisyon aldığını herkese derim.
Saçmalama sakın.
Arıyorlar bak, aynı numara.
Bundan kaçış yok. Kimse öğrenmez.
Hı, tabii.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne bunlar? Öldüm açlıktan.
İyi, hala boğazını düşünen var aramızda. Anneme hazırlamıştım ama yemedi. Zümrüt getirmiş sağ olsun.
Tamam ya. Yemedik.
Ekstra bir şey mi oldu?
Yo. Dinlediler bizi. Anlattıklarınızı doğru geçebilirsiniz eve dediler. Ben de bankaya uğradım.
Ceylin nerede?
Ne bileyim Aylin Ceylin nerede? Ara sor. Nerede?